Merhaba canlarım, güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Detaylı fallar için bu kolektif açılımdır. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin diyorum. Sevgiyle falıma başlıyorum hemen. Uzaklaşmak var sevgili boğalar. Bir şeylerden uzaklaşmak, bir şeyleri atmak ve bir şeyleri toparlamak isteyebilirsiniz. Çok sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz. Uzaklaşma enerjisi var Kasım ayına girerken. Evet, bakalım. Oo, yüreğiniz çok sıkılmış. O kadar sıkılmışsınız ki, o kadar içinize dert olmuş ki yüreğiniz kabarmış. Bir kuşunuz var, martınız var. Aşk hayatında gelişmeler sizi bekliyor. Bir gül figürü var. Gülüyle gelen bir insan var sevgili boğalar. Düşmanlarınız kazdığı kuyuya düşüyorlar. Küçük bir ayı yavrusu çıkmış. Bunu söyleyeyim. Dua alıyorsunuz. Kur'an yazıları var. Dileklerinizin olacağını, kabul göreceğini söyleyebilirim. Y harfi ve 7 rakamı, güzel bir teklifiniz olacak sevgili boğa kadını. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Bazılarınız anne olma dürtüsü var. Anne olabilirsiniz. Evlatlarınızla ilgili konular var. Evli olanların evlatlarına bakması var. Burada ve iki tane kalem görüyorum. İki ayrı anlaşmaya imza atmak. Barışlar geliyor. Yollarınız var. Uzun bir yola gideceksiniz ve beklediğiniz olaylar gerçekleşiyor. Sevinç gözyaşınız var. Burada ve şöyle söyleyeyim ki bir nasıl diyeyim size, bir racanın başı çıkmış burada. Fesli bir adam, sarıklı. Dualarınızın kabul olduğu, dileklerinizin olduğu ve artık kalbinizden ne geçiyorsa onu yapmanız gerektiğini görüyorum. Ve bir yolda görünüyorsunuz sevgili Boğa burcu erkeği. Yola gidiyorsunuz. A harfi olanlar özellikle isminde 3 vakte kadar bir yolda görüyorum sizi. Ama güzel olaylar yaşayacaksınız. Bir ferahlık, temizlik var. Uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla görüşme var. Bunu da söyleyelim burada. Dilekleriniz oluyor. Kısmetiniz dışarıya taşmış sizin de. Ama sevinç gözyaşlarınız da bol var burada. Bir beyefendinin yüzü çıkmış burada. Büst gibi. Bir Heykel diyeyim, büst, kafa heykeli. Bu da güzel bir şey. Dileklerinizin kabul olduğu, toplum tarafından tanınma, ödüller ve güzel olaylar yaşayacaksınız. İrili ufaklı haberleriniz var. Dörtlü zamanlarda istediğiniz bir şeye nail olacaksınız. Bunu söyleyelim. Güzel haberler var. Balığınız var. Ağzını açmış, ağzından size bir şey gönderiyor. Çok büyük bir kısmet var açıkçası ve bir karınca var. Bolluk, bereket geliyor. Bunu söyleyelim. Beklediğiniz haberler olumlu geliyor. Muradınız olacak burada. Küçük bir at var. Tay yavru, tay var. Minicik ve bir kollarınızı açıp yaşasın başardım dediğiniz bir bayrağı elinizde tutup sallıyorsunuz. Çok önemli bir olayı başaracaksınız. Lale figürü var. Aşkta romantik dakikalar, mutluluk gözyaşları, hayallerinizin de gerçek olması var sevgili boğalar. Sevinç gözyaşı var ve hızlı bir şekilde sevdiğinize kavuşma var. Umarım gerçekten kalbinizin arzusunu dinlersiniz de beyler siz sevdiğinize gidersiniz. Bayanlar siz de sevdiğiniz size gelirse sitem etmeyin. Belki sizden uzaklaşmış, üçüncü kişiler araya girmiş, ayrı düşmüşsünüz ama bu insan geri geliyor. Güneş kartı, artık boğa burçlarının sıkıntıları bitiyor. İstediklerine kavuşuyorlar. Her dileğiniz olacak. Sorunlardan kurtuluş, refah, bolluk ve mutluluk geliyor. Büyük bir kuşunuz vardı orada. Bir de Eyfel Kulesi çıkmış. Hemen şuradan gördüm. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bir yükseliş, itibarınızın yükselmesi, kariyerde bir yükseliş, mevki merkebe atlama, sevdiğinizin kıymetini bilme ve sıkıntılar, sorunlardan refaha, bolluğa erme, maddi sıkıntılarınızın bitmesi var sevgili boğa burçları. Kasım ayında bakalım size de çekelim. Ne gelirse bir tane geldi. Hepsini çekiyorum. Evet, birer tane geliyor. Çok şükür. Öyle geldi. Bakalım. Aldatma. Bu ilişkide birisi sahte bir kendi kendine maske takıyor. Evet, size bir maske takan birisi var yakınınızda. Çok dikkat edin. Aldatma var hayatınızda. Her şeye inanmayın sevgili boğalar. Özellikle de boğa erkeği diyorum. Aldatan kendini aldatır diyorum ama aldatma var. Neden var? Bakalım. Kod bağımlılığı, romantik hayatını etkileyen bağımlılıklar dedi size. Bunlara da dikkat edin sevgili boğa burçları. Sezgisel hislerini dinle. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor sevgili boğalar. Bunu söyleyelim. Relief var. Rahatlama, yardım alma, mani, rahata kavuşma, yardımlaşma geldi. Bunun üstüne bir tane daha çekelim. Inspiration, ilham alma, esin olma, ilham kaynağı olma dedi birilerine. Ve konfor alanınızın dışına çıkın sevgili boğalar.
Konfor alanınızın dışına çıkarsanız sevdiğinize daha bir yakın olacaksınız. İçimden bir ses bir melek kartıyla veda et dedi boğalar. Size bir melek kartıyla kök çakra geldi. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceler seç ve olumluya doğru odaklanınız sevgili boğalar. Güzellikler gelsin hayatınıza, sevgi de olsun kalbinize, neşeyle kalın, hoşça kalın ama sevgide, sevgide kalın. Sevgi gönderiyorum o güzel yüreklerinize. Mutlu kalın, hoşça kalın, şen kalın. Sevgiler.